DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda mit kategorisinde efsaneye göre büyük tufanda Nuh peygamberin gemisinde elde kalan az miktarda erzakla ilk kez yapılan yiyecek nedir şeklinde bir sorumuz vardı. Keşkek ve tarhana yakın gelebilir sizlere ama onlar değildi. Çiğ köftenin alakası yoktu soruyla. Kadayıf biraz lüks kaçan bir tatlı ama D şıkkındaki aşure doğru cevaptı. Nuh peygamberin gemisinde erzakla yapılan ilk yiyecek olarak dikkati çekiyordu. Bugünün sorusunda ise sizlere örgüt kategorisinde İngiltere'de terör örgütü olarak kabul edilen keskin nişancılarıyla tanınan IRA'nın açılımı nedir şeklinde bir sorumuz var. A. İrlanda Öz Savunma Birlikleri, B. İrlanda Özgürlük Savaşçıları, C. İrlanda Cumhuriyet Ordusu, D. İrlanda 1. Ligi, E. İrlanda Bira İçenler Derneği. Bu soruda da yanlış anlaşılmasın. IRA'nın sadece açılımını sizlere sorduk. Bu örgütün açılımını sorduk. Başka bir amaçla da hedef gözetmiyor sorumuzdaki IRA'nın açılımıyla alakalı soru. Onun için kimse yanlış anlamasın bizleri. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız DJ Erman Fenomen'deki 329 numaralı soruda bizlerle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.